Hocam siz de
Süpersin. Evet, takalım. Çok güzel.
Ver elini hayatım. Şimdi bu tarafa döneceğiz. Normal yürüyüşlerde yapmıyor. Onu devamlı uyarıyorum ama.
Kocaman yine bırakıyoruz. Kocaman yine bırakıyoruz.
İşin açığı Ufuk'un biraz ailesinin müracaat ettiğini düşündük. Çünkü Ufuk'un böyle bir gayesi, böyle bir amacı yoktu. Bu adam hiçbir şekilde bunları umursamıyordu. Ne konuşmak umrundaydı, ne kendisini motive edip kalkıp yürümek umrundaydı. 5 ay önceye kadar. 5 ay önce sanırım bir misafirlik durumunda kız arkadaşıyla tanışmış ve aşık olmuş. Mükemmel bir şekilde ilerliyoruz. Bir kere her şeyden önce Ufuk mücadele ediyor. Yürümek için, konuşmak için, tekrardan kendisini toparlamak için mücadele ediyor. Daha önce kurmadığımız cümleleri kuruyoruz. Daha önce düşünemediğimiz kelime fazlalıklarına çıkabildik. Ufuk artık yürüyor. Ufuk artık konuşuyor. Ufuk artık hayatını değiştirmeye başladı. Ufuk'un bu şekilde ilerlemesi, bu şekilde mücadele etmesi, hırsı, inancı, yaşama motivasyonu tamamen içindeki aşktan kaynaklı.
Geldi.
Evet. Biraz daha. Süper. Aslında evet.
Kim yenecek peki?
<laughs> Ama biraz zorlaman lazım. Evet. Evet.
Bence anlat.
Bence de konuşamıyor.
2013 yılında bir kaza geçirdik. Hayatımız bir anda değişti. 3 ay yoğun bakımda yattık. Ölüm kalım mücadelesi verdik. Ama nitekim ki oğlum yaşıyor, şu anda hayatta. Hayatımıza gelinim girdi 5 ay önce. Gelinim girdikten sonra daha çok büyük değişmeler oldu. Oğlumda daha büyük farklar oldu. Yürümeyi başladı. Baston kullanıyordu. Bastonu attık. Konuşmaya başladı. Kendini daha güzel ifade ediyor. Allah onu bize gönderdi. Binlerce hamdü senalar olsun. Sevgi ve şefkatle her şeyi aşabiliyorsunuz. Önce sevgi.
Kadir'de şurası çok temiz. Ben onu gördüm. Onun işte hareket etmemesi, yürümemesi falan değil. Yani şurası çok temiz ve kocaman bir kalbi var. O yüzden aşık oldum ona. Kardeşimin ısrarıyla Antalya'ya geldim. Kurban Bayramı'ydı. İşte bir arkadaşımız var, ona ziyarete gideceğiz dediler. Sonra işte Kadir'lere geldik. Kadir'le tanıştık. Fazla bir konuşma falan olmadı. Zaten Kadir de sadece peki, tamam, aynen bu tarz konuşuyordu. Ertesi sabah uyandığımızda sabah 5.30'da birisi ayak ucumda oturmuş. Başıma gelen sinekleri kovalıyordu. Üzerimi örtüyordu. Orada çok değişik bir şey hissettim. Yani bir şey oldu hani Kadir'e karşı. 2 gün kalmaya gitmiştim. Dönecektim. Döneceğimin sabahında Kadir beni babasından istedi. Baba dedi, ben bu kızı istiyorum dedi. Babamız da sen istiyorsan her şey sana feda olsun. Kızımız da istiyorsa olur, neden olmasın dedi. O ilk başlarda konuşamıyordu ama gözleriyle çok güzel şeyler anlatıyordu. Benim de aradığım tek şey sevgiydi. O sevgiyi de bulduğuma inandım. Kadir'e sımsıkı sarıldım. Nisan'da Allah kısmet ederse nikahımız olacak. İşte bazı amaçlarımız var. Kadir'in bir an önce toparlayıp nikahımızda dans etmek istiyoruz. Onun için uğraşıyoruz. Olacak. Evde dans provaları da yapıyoruz arada bir. İlk başta konuşması gerektiği, yani gerekiyordu. Çünkü benim konuşacak kimsem yok. Biz bütün gün beraberiz. Sen konuşmadığın zaman canım sıkılıyor, işte yapacak hiçbir şey yok. Benimle konuşman gerekiyor diye. Kadir kendini zorlaya zorlaya, yani çok şükür şu anda atasözlerine dair deyimler falan kullanıp bizimle dalga geçiyor hatta. Her gün biraz daha fazla çabalıyor. Çünkü Kadir'in artık bir amacı var. Biz evleneceğiz, hayallerimiz var. Bir bebeğimiz olsun istiyoruz. Bebeğimizi de Kadir'in taşıması gerekiyor. Onun için ayakta durması gerekiyor. Kadir'in çabalarıyla Sevgimiz, aşkımız, böyle her şey her gün biraz daha ilerliyoruz. Bana genelde hanım diyor.
Annem.
Bir de en çok sevdiğimiz hayatımı.
Annem anlamı.
Ama baştan söylemen lazım.
Annemin anlamı.
Hayatımın anlamı. Yani bu tarz şeyleri duydukça daha da zaten güzel şeyler olacak diyerekten bekliyoruz. Öyle. Evet. <laughs> Kadir daha iyi olacak, daha düzgün olacak ve biz dans edeceğiz, değil mi hayat?
Anne.
Aynen. <laughs>